Hiçbir şey getirmedin mi bana Paris'ten?
Acil olarak döndüm. Hediye almaya hiç vaktim olmadı.
Niye bu kadar çabuk döndün?
Ben yokken bazı şeyler yolunda gitmemiş. Onları düzeltmem gerekiyor.
Düzelttikten sonra tekrar döneceğim diyorsun yani.
Öyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum.
Anladım. Seninki sadece iki günlük bir Paris seyahatiydi.
Aslında öyle değildi. Ama öyle olması gerekti.
Seni Paris'te gezmekten vazgeçirdiğine göre buraya dönmenin nedeni gerçekten önemli olmalı.
Öyle. Maillerimi temizledim. Kahveni içmiyor musun?
Ee, seni bekledim.
Sizi çağırdım çünkü çok yakında bir davet vermek istiyorum. Murat'ın dönüşünü kutlamamız lazım. Şimdiden hazırlıklara başlayalım.
Ne zaman olacak bu davet?
Tam tarihi netleştirmedim. Ethem'le de konuşmam lazım. Ama siz şimdiden yeni tarifler araştırmaya başlayın.
Hmm.
Misafirlerimizin daha önce hiç tatmadığı lezzetler olmalı.
Siz hiç merak etmeyin Nesrin Hanım.
Ben de peynirli poğaça falan yaparım. Çeşit olur.
Bence daha iyisini yapabilirsin Nakiye.
Hmm.
Biraz araştırsan.
Ay ben bir köyü arayayım o zaman. Halam iyi bilir bizim eski tarifleri. Ben arayayım şimdi.
O zaman görüşürüz buralarda.
Görüşürüz.